Herkese selam arkadaşlar, ben Ahmet.
Koş ona. Ben Barbarossa.
Evet, adı Baran normalde. Ama kendi Barbaros diyor.
Yani Barbarossa. Aa ben de gol attım dermişim.
Ben çıktım, geri düştüm.
Şaka yapmıştım sana.
Kesin şaka.
<laughs>
<laughs> Kesin şaka yaptım bu arada. Bak çok ciddi söylüyorum, kesin şaka. Arkadan geldiğini görmedim.
Arkadan mı geldim? Çek sağ onu. Bir daha sola çek. Vur.
Adam vurdu ya.
Aga bu nasıl vuruş?
Sana vurdurttum.
Adam mal oldu. Tamam. Adam mal oldu. Boşuna vur. Adam vuramayacak.
Vuracak. Çalım bile attı lan adam.
Ne yapması? Ben hala buradayım ama.
Evet tamam, bana attı o zaman. Bu, bunun arkadaşı A F K mı lan?
Bırak. Neyse gidelim.
Değilmiş.
Yok kalede duruyor duruyor. Bizim eski taktiği yapıyorlar.
Aynen. O taktiği videodayken uygulamayız ama. Uygulayamayız biliyorsun değil mi?
Uygularız ya, sıkıntı değil. Nitro salmadım.
Kanka sen ne yapıyorsun öyle?
Adam mal gibi nitro oluyor.
Adam tüm nitroları mı topladın lan?
Aç aç. Ee, diğerini almaya gidiyordu.
Helal.
Mal diğerine de koştum. Diğerini de alamadı. Bu sefer diğerine gitti. Diğerini almaya çalışırken diğerini de aldım. Gitti en sağdakini almaya gitti bu sefer. Sen videodayken açıyorsun demek ki böyle ortaları.
Tabii oğlum.
Sana hiçbir şey demiyorum.
Yoktu zaten.
Nereden lan? İstese açar, bana açmıyormuş beyefendi.
<laughs> Açıyorum oğlum ben millet ortağı, sana açmıyorum. Sana yok.
Millete bile. El iyisi. Al bu da gol değil. Gördün mü? Gol değil mi? Gol olmadı.
Ya yazık kafana ya.
Ya ne yapayım oğlum?
Gol attığını zannediyor, olmayınca aldı, bu da gol değil.
<laughs>
<laughs> Allah'ın keli ya. Çek biraz sana, o adam mal.
Olamadı ama.
Nasıl fake attım ama.
Açtım.
Vurdu. Bıraktı. Golü de yedik uzatmalarda. Yazık kafana.
Yapacak bir şey yok. Tutaydım.
Nitroları da al.
Tamam ben adamınkini almıştım. Al gol attım. Aa tuttu lan. Beni tutma da çalım yemeyeyim bir zahmet. Yürü git.
Ya niye böyle oluyor? Biz niye yeniliyoruz? Tamam dur, cıvıttık.
Senin yüzünden. Allah'ım şaştı.
Ya yürü hadi yürü. Gol bulmamız lazım.
Tamam geride dur, ben gidiyorum. Al buna vur gol. Attın onu.
Ya nasıl tuttu lan onu?
Tamam bırak ben de.
Flik attım bir de gol olsun diye ya.
Tamam sen vur buna.
Oh, Allah belanı, düşüyordum.
<laughs> Vur ona.
<laughs> Arkadaşlar sandalye gıcır diyor biraz. Eski bir sandalye kendisi.
Onun kusuruna bakın.
Ah. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Artık vur, uzaklaştır kanka.
Daha demin küçük bir aksilik çıktı.
Aynen öyle. Evet aynen öyle. Vuracağım Allah'ın izniyle, çok güzel vurduk.
Evet çok iyi adamın önüne düş. Açarsın ortayı gömeceğim.
Tamam ben açarım. Açabildiğim kadar.
Açabildiğin kadar oluyor. Ben açamazsam sen böyle mi açıyorsun lan kel diyorsun.
Bu kadar oluyor. Bu ne? Adam
Allah'ım malı ya. Bana sırf bana çalım atmak için topa ya gol atmadı herif ya.
al bunu.
Alamam ben onu.
Önüne bıraktım arapası, sen koş şimdi. Koş ona vur bari. Vur. Vur sen de.
Vur. Sen vur, sana bırak.
Ya. Al ortaya geldi, ortaya geldi.
Gol.
Tamam gol.
Oo. Sen, sen vurdun.
Yeter artık.
Hadi tut onu, onu tut. Onu tut, adam geliyor. Helal. Vur ona bir daha.
Bana vurdu ama.
Adam adam seni süpürdü gördüm. Bunlar nasıl gol olmuyor ya? Kanka sen de onu uzaklaştırmasın.
Bu ne?
Orta. Direkt kaleye gömecektin lan onu.
Tamam bu da gider.
Nitro bırak.
Hiç düşünmedim. Geride dursun oynarsa.
Ve gol!
Abi atıyor. Hadi bakayım. iki iki yirmi dokuz saniye kala.
Ahmet Kicici. Vah.
Yeah. Bu oyunu da burada silerim ben. Bu kadar diyeyim sana.
Yedi ve sildi.
Koş topa.
Yemin et sileceğine.
Manyak mısın oğlum? Niye sileyim ben?
Göm ona. Ona göm. Kaleleri boş. Gitti adamın üstüne.
Ya gitti. Ben böyle bir şey bilmiyorum ya.
Gol!
O gol benim aklımda. Gitti adamın önüne düştü ya.
Atmasaydın adamın üstüne.
Adamın üstüne düştü ya. Gittim köşeye atayım dedim. Adam çıktı. Yırtık da ondan çıkar dedim.
Evet arkadaşlar üç iki çevirdik. Bunların hepsi on bir saniyede gelişti.
Evet. Bu kadar az tepki verdik. üç iki çevirdi. Türkiye milli takımımızın şeyi gibi oldu.
İsviçre maçı.
Hayır lan.
Allah belanı.
Alakası bile yok üç şeyle.
Ne bileyim, yenildik arkadaşlar bu arada, maçı izlemeyenler varsa.
Gidip linki bio'ya bırakıyor Ahmet. Gidip izleyebilirsin. <laughs>
<laughs> Linki bırakacağım, özetini izleyebilirsiniz.
Aynen. Siz gidemezsiniz link.
<laughs> Allah'ım ya. Vuruşum senin beş vuruşun var.
Harbi mi?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Aynen öyle. Kaldığımız yere devam ediyoruz. Kaldığımız yere. Orta açacağım geç.
Kaldığın yerden.
Al buna vur.
Aga ben kaledeyim, nitrom yoktu, geri döndüm.
Ya bari söylesene oğlum ben kaledeyim diye. Al çalım yok.
Ya ben oynamıyorum bu oyunu ama yeter artık. Kaçıncı oldu bu videoda yapma. Keseceğim ki.
Ağlama ağlama.
Keseceğim ki orayı.
Ağlama. Ağlama. <laughs>
Keseceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hayır kesmeyecektim. Gitti çalım yedi. Oraya da kesti beyler.
Tamam ben ses sesini kısamıyor muyum?
Hayır.
<laughs> Kısarım oğlum. Sesi ayır diye bir şey var mı mısın?
Hadi yürü yürü.
Tamam hayır o zaman. Al çalım.
Uuuu. Golü atamadım ya.
Al bunu at. Çalım yedi.
Çalım yemedim. Pazara gittim sadece.
Al bir de gol yedik.
Al işte yedik ya.
Maşallah.
Yedik.
Gole bak. Yediğimiz gole bak.
Ya hayatımda beleş gol görmedim böyle.
Ben böyle beleş görmedim harbiden.
Yani ne diyeyim?
Adam uzaklaştırma amaçlı vurmadıysa hiçbir şey bilmiyorum ben. Gidiyorum kanka.
Abi bir dakika.
Ortacıyım ben ya. Niye atağa çıkıyorsam? Al buna vur. Nitro alıyorum ben. Vuruşa bak. Seni izliyorum ha.
Ay pazara da gönderirim böyle. Ne yaptı o?
Kanka vursana. Tamam ben gidiyorum.
Aga nitrom yok. Sabahtan nitrosuz dolaşıyorum etrafta. Yapma etme, dur şuradakini de alayım ya.
Oh ne ara geldi lan o? Çok çok rahattım ha.
Lan vuramadım al ya.
Geçtim. Geç.
Aç ortanı.
Ben bir daha orta açmayacağım.
<laughs>
Yani öyle bir kasıldım ki dedim ki tam orta açacağım, gol atacağız falan kafasındayım. O kafaya girdiğim an zaten o ortayı açmadım ya. Vur ona. Maşallah.
Sen bana lan sen bana vur deyince bir şey oluyor bana.
Maşallah.
Topu ıska geçiyorum.
Bende de öyle ya. Harbiden bende de, ben seni anlam şimdi anlıyorum kanka.
Ver bana. Arkadaşlar bu arada mikrofona vurdum yanlışlıkla.
Vursun vursun. Zaten beleş.
Sıkıntı olmaz.
on liralık mikrofon.
Vitamini onlar, vitamini. Lan yürü git.
<laughs>
Kulaklık mikrofonu bedava.
Bir de bedava diyor ya.
Sü.
Şey var ya. Sivri diyor ya.
Onu ekrana koydum şu an.
Nasıl asist? Ben asist öyle.
Asist mı de? Gol nasıl?
Gol de mükemmel değil. Güzel.
Tamam. Beni aldın yakışıklı.
Ya. Uşikli.
O işi sen de göremedim.
Adamı fake attık ha. Ben vuruyormuş gibi yaptım. Üstünden geçti.
Adam.
Ben de. Geç ortaya.
Orta bir gelmez.
Gelir. Sen de çalım ya.
Çalım yemedim ben döndüm de sen ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun? Niye dönüyorsun lan? Madem nitron var koşsana. Madem nitron var niye koşmuyorsun?
Oğlum uçuyorum. Uçun, uçunca daha hızlı gidiyor. Manyak.
Ya lan gerizekalı mısın sen? Uçunca daha hızlı gidiyor diyor ya.
Sen önüm <laughs> önümde duruyorsun.
Bir galibiyet aldık.
Önümdeyken ben seni nasıl geçeyim?
Ben bir mağlubiyet istemiyorum videoda. İlk videomuz arkadaşlar bu arada bu. Arkadaşlar. TikTok'ta öyle biri var.
Al bunu. Atamadı gole bak. Maşallah.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Yine adamla ben böyle bir şey görmedim.
Çaktırım.
<laughs> Hadi lan orada. Ya atamadı gole bak ya.
<laughs> Ya adam vuracak zannediyorum.
Ben nasıl tutayım bunu?
Her pozisyona vuramıyor mallar.
Ha, adamın ismi Giorgio mu?
Aha.
Gringo'ymuş. Gringo.
Ha, girince. Arkadaşlar.
Escobar'mış. Bak sen bu takıma bir şey deme. Diyelim adamın ismi Escobar. Vur o topa.
Bana bırakırsan ayrı.
Önüne bıraktım da olmadı işte.
Olmadı be.
Çok güzel gidiyorduk.
Aha at onu.
Aha sen at.
Ben atayım. Bırak işte. Sen at diyor. Topu elliyor ya. Adam elleme. Yani ben böyle kurtarış görmedim. üçe insin hala arlanmamış.
Bakın ne bileyim. Uçacağını, uçmayacağını zannetmiştim.
Aferin sana.
No makeup, original cute body makeup on model. Physically fit, physically fit.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda yeniliyoruz.
Neyse bir şey olmaz.
Çeviremiyorum.
Yapacak bir şey yok. Ahmet'in kelliği tuttu.
Yapacak bir şey.
O yüzden
Arada oluyor arkadaşlar, alışın artık yani. İlk videodan alışın.
arada olmuyor. Hep oluyor bu arada.
Arada oluyor.
Al ben de gol atayım.
Atamayayım. Ne oldu, R yapmadım bu sefer, ne oldu sana?
Yok bizde R yok kardeşim.
Daha demin iki kez R yaptı ya.
Al bunu.
Adamı to adamı. Oh!
Vur ona vur. Allah aşkına. Adamlar gelmiş ilk defa atak yapıyorlar. Burada gördüm ilk defa. Oh! Oy!
Oy! Gole bak.
İlk defa pincim güzel gitti. İlk defa pincim güzel gitti.
İyi gol attık, tebrik ederim.
Gittim pinci attım lan.
Tamam, pinci sen atabilirsin.
İnsafsız herif.
Ama bana değmiş sonra arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aha at onu. Mal! Ne yaptın?
Ya ben en azından topa vuruyorum. Allah'ın keli. Al bunu at. Güzel bıraktım yani.
Adam bana vurdu. Ben de topa vuruyorum.
Öncekinde vuramadım ama.
O önceki onu çaktırmasın. Ve gol! Yine pinç attık. Ama bana saymadı.
Çok pinç attık. Ben önden gittim.
Ben sana vurdum oğlum. Sana destek verdim havada, izle.
Kuş. dört üç oldu.
Yazık.
Şimdi bastırırız.
Haydi bastır cimbom, bastır cimbom.
Evet. Ben takım tutmuyorum arkadaşlar.
Dedi ve
Ben bütün takımları seviyorum.
evet arkadaşlar, koyu Galatasaraylı.
Yani Türkiye'liyim arkadaşlar. Yok ben Galatasaraylı değilim kardeşim. Ben takım tutmuyorum.
Ya yalana bak. Yalan, <laughs> yalana bak.
<laughs> Ne yalan oğlum?
Yalana bak ya.
Ne yalan söylüyorum.
Lan vur topa.
Bak ufaktan bir Galatasaraylılığım var ama böyle bir fanatik değilim söyleyeyim yani.
Ya niye böyle bir şey dedin sen şimdi, Galatasaraylısın. Geri zekalı.
Hayır öyle bir şey değil. Ahmet beni Galatasaraylı yapmaya çalışıyor.
Ya mal işte arkadaşlar. Insta hesabını ben bunun açıklamaya koyacağım. Gidip bakın Galatasaray'ı takip ediyor mu etmiyor mu?
Gidin bakın, ben bu arada gerçekten gidin bakın. iki üç kişi izleyecek videoyu. iki üç kişiyle bunun kavgasını görelim hadi. <laughs>
Kanka bu arada PlayStation'da paylaştığımız için vur ona.
Oy!
Son saniye baba bro.
Böyle geri dönüş görülmedi.
Baba hat-trick yaptı.
Böyle geri dönüş görülmedi.
Baba hat-trick yaptı.
Haklı. Takip ediyorum.
Ahmet ilk defa iki asist yapmış.
Çaktırma, ikisi de ortayla.
Ortaya olacak lan tabii asist. Başka ne olacak?
Boş ver. <laughs> Pinçle de olabiliyor.
<laughs> Vur ona.
Vurdum aga, sakin.
Tamam. Sakin. Vur ona bir daha.
Adam vuracak.
Adam adam power attı vallahi. Helal olsun.
Nasıl o kadar hızlı vurabiliyor?
Dedim ki ona vuramayacağım ben. Ha Rostik.
Ve bu iş biter burada.
Ve bu iş bu kadar.
Bu iş burada biter. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bugün bu videonun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.